Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi burada da koyun sürüsünün yanına geldik. Doğal bir ortam. Maşallah bakınız, görüyor musunuz? Yaylıyor koyunlarımız. Allah nasip ederse. Şimdi aslında bak köpek de geliyor bak. Bak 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 bak. Bak köpek ürküntüye geliyor ha.
Ben gidiyorum.
Köpek ürküntüye geliyor ha. Ha benim oğluma bir şey yapmaz Gürkan, gel.
Yok abi.
Gel gel, bir şey yapmaz o. Ürküntüye geliyor o.
Ne olur ya abi.
Çek, çek ha orada bak. Çek. Gel. Bak. Gel kızım bak. Koyunları bu hayvanımız güdüyor. Görüyor musunuz? Bugün de işte tesadüf bu tarafta bir yere giderken koyun sürüsü denk geldi. Şimdi onu çekiyoruz. Bu kardeşim de koyunlar otlatıyor. Sürü senin herhalde.
Bizim abi.
He maşallah. Bereketli olsun.
Abin abi sağ olasın.
Diyeceğim odur ki doğal bir ortam işte, gördüğünüz gibi hayvanlar yayılıyor. Hava da güzel bugün maşallah. Bir tane mi köpeğin var?
Bir tane abi.
Değil mi? İyi maşallah. İyi maşallah. Bugün de bunu videoyu yüklerim inşallah, seyredersiniz. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Ferhat nerede yayıyor? Yol.